Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle premium çekilişinin sonucunu açıklıyoruz. Yanımda Furkan Hoca var. Hoş geldin Furkan. Ne haber hocam? İyi. Premium. Evet. Şu anda not defterine yazdım ve kazanan Mustafa Bayburt. Mustafa Yusuf Bayburt. Kanka sana evet. Ulaşırsa evet. Tebrik ediyoruz. Evet kardeşim. 5 tane premium kazandı. Facebook adresimi yazsın, biz ona link atacağız. Evet. Mustafa Yusuf Bayburt. Evet kardeşim, seni tebrik ederiz. Evet. Umarım bu videoyu izliyorsundur. Tebrikler. Arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, Furkan Hoca kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.